Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars. Hemen beni görün diye ekran görüntüsü açayım. Star hediyesi açıyoruz arkadaşlar. Haydi. Ronaldo sağ. Ronaldo sağ. Aa, destansı çıktı. Burada da galiba bir star hediyesi yok. Krova 100 gitti. 100 kredi gitti. Arkadaşlar size yan hesabımı göstereyim. Hoppala. Arkadaşlar yan hesabımda çok değişik şeyler oluyor. Şimdi mega kutu açacağız. Hem de iki tane. İptal et. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın, bir de bildirimleri açın. Arkadaşlar bunun bug'ını biliyorum ben. Hop, basıyorum işte. Şimdi ulti kullanma zamanı. Hoppala. Arkadaşlar bakın. Sana nereden vuracağım? Boss 400 can ve öldü. Şimdi sizinle beraber iki tane mega kutu açacağız. İki tane mega. Adımız ne olsun? Aa, adımızı hemen bekle, sil sil sil. Hemen şöyle bir gözlüğümüz yok. Paramızı koyalım. Şimdi de ABC'ye gelelim. Musa. Sonra yine buraya gelelim. Yapalım. Ve okey. Yaşımız Dynamike değil tabii ki de 42 yaşındayım ben, 49. Reddet. Arkadaşlar bir dahaki videoda hangi karakterle oynayayım siz söyleyin. Arkadaşlar bot gibi davranacağım.
Botlara bot gibi davranacağım. Keşke ultimi boşuna atmasaydım. Yine ulti doldurdum. İzin ver. Arkadaşlar dükkan açılsın. Size mega kutu açacağım. Böyle de oynayayım, size mega kutu açacağım. Bot gibi davranacağım yine. Hop hop şöyle. Tamam. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, ben videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar ben mega kutulara gelince videoyu başlatacağım. Sizin haberiniz olsun diye yaptım. 2 dakikaya geliyorum. Arkadaşlar geri geldim ve buradaki yükseltmeyi alalım. Aldık. Ayağını karakterden şöyle güçlendirelim. Ve ne zamanı? Mega kutu zamanı. Şimdi şöyle değil, seni şöyle alalım 2 dakika. Geldik. Seni şöyle alalım. Aa, mega kutu vermiyor. Nasıl olabilir? Ama vermesi lazım. Arkadaşlar, hayatımda böyle bir şey görmedim. Her hesaba girdiğimde böyle oluyordu. Ama bu sefer olmadı. Maalesef mega kutu açamayacağız. Biz diğer hesabımıza gidelim. Allah'ım. İş. Oho, atla. Yapacağım Musab. Gelelim. Hemen yapacağım. Haydi. Kara güç. Şuradan ayrılalım. Şöyle. Gelen kutusu kişisi. Hadi o bekle, bir şey yapacağım. Hı? Hı?
Onu değiştirmeyeceğim. Renk değiştireceğim. YBC sen git bence. Şunu değiştirmek istiyorum. Ne yapayım? Mortis, Mortis, Mortis yapalım. Ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Dur. Oynaya basalım. Dükkana gelelim. Arkadaşlar eğer 100.000 abone olursak, yani 100 abone alırsak buradaki krediyi alıyorum. Bakın buradaki krediyi alıyorum. Şu krediyi alıyorum. Ya da 100.000 abone, 100 abone olunca ya da 100.000 abone olunca şuradaki 20 tane mega kutuyu alıyorum. Siz bilirsiniz. Arkadaşlar hemen oyuna başlayalım. Çıkma takmaya hiçbir duello. Arkadaşlar bir yer atıp videoyu kapatacağım. Yarın da video çekeceğim. Ama ne videosu bilmiyorsunuz. Edgar, ben hemen kulübümü düzenleyeyim. Şöyle orada kalıyor. Buz buraya geliyor. Bu da Mortis de orada kalıyor. Yok. Frank de oraya geçiyor. Evet. Arkadaşlar yarın müthiş bir video atacağım size. Oh. Şöyle şuraya şöyle saklanalım. Size ekran görüntüsü açayım. Of. Bekle sen bekle. Vay uyanık ekran görüntüsü açayım.
Hayır, internet çekmiyor arkadaşlar. Finenk'i öldüremeyeceksin. Finenk'le şöyle gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Hoppala. Vur bala. Arkadaşlar canım yok. Arkadaşlar ya of, görüyorsunuz. Nasıl hile arkadaşlar. İnternetim çekmiyordu. Çekmiyordu. Pow. Arkadaşlar isteyen bakın. İsteyen buradan bak şuradan bana arkadaşlık isteği atabilir. Bakın oradan arkadaşlık isteği atabilir ve de kulübüme gelebilir. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yarın da size bir video yollayacağım. Ama öyle böyle değil. Çok güzel. Ama belki yollayamam da yollamam da. Hemen şöyle. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.